Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte size tabletimi tanıtacağım. Evet, böyle bir tavşan fotoğrafım var ilk önce. Burada Google var. From E var. Gmail var. Öyle. Burada sıkıcı şeyler var. Oyun yüklemek için en özel şeyim. Buraya değil de. Kimse yüklemesin diye buraya saklasam daha iyi. Evet. TikTok var. Biliyorsunuz zaten. PKX'den var. Roblox'um var. YouTube herkeste var. Toca World var. Mobil Zen var. Onu zaten hepiniz biliyor. Zaten videoyu da onu nasıl çekiyorum. Sonra Travels var. Bir tane de müzik için şey var. Bir tane uygulama var. Burada da hiçbir şey yok görüyorsunuz. Başka hiçbir oyunum yok. Ama sizinle birlikte bugün oyun yükleyeceğiz. Ne yükleyebiliriz? Bu neymiş be? Ne yükleyebiliriz? Bu aslında tablet çok doluyor. Hiçbir şey diyemiyorum o yüzden.
Ha. Ay. Ne bileyim. Yo 25 alırım ben. Şeye çok üzüldüm pembe ya.
Burada İnnal oyununu anlatıyorum size.
Çamaşır makinem bozuldu kız.
O bir oyun değil. O bir kart.
Yemin ederim. Vallahi. Soğuk soğumuş oradan.
Aslında bazıları biliyor. Çoğu bilebilir.
Kartı bozuldu demişler. Makine çalışıyor duruyor. Sürekli yanında durmam lazım.
Şey var.
Bu sabah var ya.
Bir kart. Çocuk kartı oluyor.
Kart ne kadarmış biliyor musun? Bir buçuk.
20 yaş için kartları oluyor. Öyle.
Ben ne yapacağım pembe ya? Neyse bir makine alayım. Neyse bir makine alayım pembe.
Etkinlik diyorum.
Allah'ın izniyle
Etkinlikte bir oyun vardı aslında. Kuzenimden buldum. Oy.
Dur dur. Ne? Amsun. Amsun mu? Ay sevmem. Kesin indirmem şunu. Evet. Bilmiyorum ben uygulamam daha bir şeyler ama.
Bulamıyorum.
Bugün var ya tam 15 kere elimden çalıştım.
Bulamıyorum. Ben de etkinlik diyelim. Diyelim ki 4 renk oyunlar.
Evet tabii ki. Kaç sene? Evet doğru.
4 renk oyunlar
8,5 senelik makine. 8,5 senelik makine. Çok mu?
var.
Eskiden kaç sene kullandım ben onu bileyim.
Kuzenimde bir oyun görmüştüm. <gasps>
Hı.
Bu
Yemin ediyorum valla.
Tam da bulduk arkadaşlar. Bir de Vampir Köylü yükleyeceğim.
Kızım dedim Elif'in de işte o da şey açıldı aşağıda. Ben de işte Elif'in şeylerini dedim ya sana şeylerini söktüm diye.
Vampir
Çekmecelerini. Ondan sonra Elif aradım.
Köylü.
Elif dedim gel kızım ikisini tak senden takalım dedim. Bir tane Tolga'yla taktı.
Vampir Köylü.
Doktora gittim dedim banyonun etrafını sileyim dedim.
Evet, bakmıyorum.
Ondan sonra Elif dedi tamam dedi gelirim dedi.
Aha bu.
Baktım makine dolu durdu diyecektim gelme dedi.
İşte bu.
Ondan sonra bana gönder kızım dedi. Çamaşırlarım dedi kokar dedi.
Bulduk.
Ondan sonra oturuyor makine.
Böyle her şeyi yükledik.
Yok dedim içine gitsene bu donları monları var içinde. Bulaşık makinesi dedim makinenin oraya.
Bu oyun çok güzel bir oyun. Size aslında gösteririm.
Elif almaya gidemedim bugün.
En güzel oyun da bu.
Elif almaya gidemedim.
Benim sevdiğim en güzel oyun bu.
Donları monları topladım diyorum çantamı siliyorum.
Aslında Vampir Köylü daha iyi. Abimle oynarız artık. Bu oyun yani. Okuma yazma bilmeyenler için. Çocuk oyunu. Çünkü ABC var. Yani en çok birinci sınıflara, ikinci sınıflara, ana sınıfları için tavsiye ederim. Ana sınıflara. Ama birinci sınıflar, ikinci sınıflar, üniversiteler falan. Üniversiteye kadar tavsiye etmem. Çocuk oyunu eğitimi diyor çünkü. Çocuk muyuz be? Bismillahirrahmanirrahim. Herkes büyüdü artık değil mi arkadaşlar? Bebek kalmadı hayatta. Pony. Pony'yi bakın buradan söyleyeceğim hepsini. Tamam. Hadi söylüyorum. Pony. Eski bir oyun. Çok oynanmıyor. Aslında hiç oynanmıyor. Az yıldızı var. Öyle diyorum. Bu neymiş? Yemek yapmaca. Eskiden çok oynardım. Artık hiç sevmiyorum. Çünkü biraz bebekçi oldu. Ondan tavsiye etmiyorum. Ev oyunu. Hep böyle diyorlar. Ondan sonra bir bakıyorum yalan söylüyorlar. Bir bakıyorum bilmeceyle yapıyorlar. Bakın böyle yapıyorlar işte. O yüzden hiç tavsiye etmem. Dans oyunu. Bunu birinci sınıflar için tavsiye ediyorum. Ama çok sıkıcı. Böyle yaşlar içinmiş aslında. Böyle çok vermiyorum buna puan. Bebek oyunu bu. Böyle unicorn oyunu. Hiç tavsiye etmiyorum bebek oyunu. Mesela ana sınıfı falan.
Bu da bebek oyunu. Aslında birinci sınıflık ama erkek için. Bu bebek oyunu gene. Ve sıkıcı. Bakıyorsun işte. Bir kediye bakıyorsun. Dişçilik. Çok eskiden kaldı. O yüzden hiç sevmiyorum. Siz seviyorsanız yorumları yazın. Uzatma oyunu. Buna bir şey demiyorum. Pes. Sıkıcı bir oyun. Bunu geçiyorum hemen. Sonic.
Kimle konuşuyorsun?
Kimseyle. YouTube. Gidiyorum. Sonic. Erkek oyunu. O kadar diyorum.
Tamam ben de.
Ondan sonra bebek oyunu, bu da o kadar diyorsun. Bu da bebek oyunu. Bu da bebek oyunu. Hepsi bebek oyunu.
Da bana gelme.
Oyunlarımız yüklenmiş mi?
Ya seni illa ben mi öldüreyim?
Hayır.
He? He? Evet. Evet.
O zaman yüklenince part 2 geliyor.
E tamam sen böyle. E tamam sen böyle daha fazla XP kazanıyorsun. Ben ne